Merhabalar. Kuşadası'nın Cumhuriyet Halk Partisi'nden ilk kadın aday adayısınız. Neden aday oldunuz?
Şimdi ben Kuşadası'na gerçekten çok daha güzel hizmet edebileceğime inanıyorum. Bir kere bu inancım çok kuvvetli. Kuşadası'nı da çok seviyorum. Şimdi nasıl diyeyim, hangi kadın bugüne kadar kendi evini toplayacağı zaman evin <laughs> diğer bireylerine lütfen evi toplar mısınız der? Demez değil mi? İşte ben de işte bunları düşünerekten hadi dedik, koskoca Kuşadası'nı şöyle bir derleyip toplayalım dedik.
Örgütünüzün doğru adayı bulup çıkartacağından emin olduğunu söylüyorsunuz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi örgütümüz üyelerimize ve halk yoklamasıyla adayımızı belirleyeceğimiz konusunda zaten Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu gerekli basın açıklamasını yaptı. Örgütümüze ve üyelerimize güveniyorum ben. Gerçekten doğru adayın belirleneceğine inanıyorum.
Sayın Toz, Kuşadası'nda yeni bir siyaset anlayışı ortaya koydunuz. Yeni nesil siyaset anlayışı gerekiyor diyorsunuz. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi siyaset seviyeli ve dürüst bir şekilde yapıldığı sürece karşılıklı yapılan rekabet kaliteyi getirir. Ben kendi adıma başta genel merkezimiz olmak üzere bütün Kuşadası'na bunun sözünü veriyorum. Çünkü ben yeni nesil siyaset anlayışı ile hareket edeceğim.
Kaliteli bir ekip oluşturma konusunda özellikle toplumdan gelen ısrarlar var diyorsunuz bu konuda.
Evet, kesinlikle bu kaliteli örgüt ve çalışma arkadaşları konusunda sadece mecliste değil, yani iş yapılacak kesimlerde ayrı ayrı ekipler oluşturulması gerekiyor. Bu da isimle değil, gerçekten iş yapabilecek kişilerden seçilmesi gerekiyor.
Yani isim yapmış insanlar o kadar önemli değil.
Değil. Evet, iş yapabilecek kapasitesi bu konuda yeterli olan insanlarla çalışmak gerekiyor.
Geçen basın toplantısında yine bahsetmiştiniz. <clears throat> 5 yıldızlı otellerin olması yetmez. Kuşadası'nın 5 yıldızlı olması gerekir diyorsunuz. Biraz açalım mı bu konuyu?
Evet, kesinlikle. Şimdi nasıl 5 yıldızlı otel konusunda işte süper lükstür, herkes oraya gitmek ister. Biz de Kuşadası'nı 5 yıldızlı otel gibi yapacağız. Türkiye çapında, dünya çapında herkes Kuşadası denince akıllarına 5 yıldızlı bir otel gibi bir Kuşadası gelecek. Herkes buraya gelmek isteyecek.
Dünyada belediyecilik anlayışının sadece park bahçeden ibaret olmadığını, çöp toplama hizmetlerinden olmadığını söylemiştiniz. Bu konuyu biraz açabilir miyiz?
Hı hı hı. Şimdi bu konuda düşüncem şöyle.
Dünyada belediyecilik anlayışı şöyle düşünün, bir orkestra şefi gibi dinamikleri harekete geçiren ve çalışmaların, faaliyetlerin son derece üst düzeyde olmasını sağlayan bir sistem getirilmiş.
Bu Kuşadalılık ve Kuşadası ortak paydasında birleşmek gerekiyor demişsiniz. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Benim düşüncem siyasetin kullandığı bir kent değil, siyaseti kullanabilen bir kent olabilmek. Yani biz burada kentimize, bölgemize, yerimize sahip çıkar şekilde yöneteceğiz.
Bir de diğer aday adayı arkadaşlarınıza bir mesajınız var galiba.
Evet. Gerçekten aday adayı olan arkadaşlarımıza yürekten başarılar dilerim. Ayrıca partimizin birden fazla aday adayı gösterebilmesi partimizin bence büyüdüğü anlamına gelir. Bu benim için büyük bir mutluluk. Partimizin ve üyelerimizin de doğru adayı seçeceğine inanıyorum ben.
Bir kendinizi tanıtır mısınız? Yeter Toz kimdir?
Yeter Toz Kuşadası'nda büyüdü. 1968 doğumluyum ben. İktisat Fakültesi Dış Ticaret mezunuyum. Aynı zamanda sektörüm inşaat. Çocukluğumdan beri inşaat sektöründeyim. Kendimize ait YTR Yapı Danışmanlık adı altında bir inşaat firmamız var. Aynı zamanda eğitmenim. Direksiyon ve trafik öğretmeniyim.
Başarılı bir iş kadını olduğunuzu biliyoruz. Bu konudaki başarılarınızın sırrı nedir?
Teşekkür ederim. Bu konudaki başarılarımın sırrı gerçekten halkla iç içe olmam. Yani her kademeden insanla iyi geçinen, yani onların düşüncelerine, fikirlerine göre gerektiğinde işime değişik artı faaliyetler katabiliyorum. Yani sabit bir görüntü yok işimde. Gerektiğinde arttırabiliyorum. Her açıdan öyle, eğitimde de öyle. Yani eğittiğiniz insana yeni bir şeyler sunma isteği olduğu zaman zaten bu karşı tarafın ilgisini çekiyor ister istemez.
İş dünyası, İş dünyasındaki başarınızı Kuşadası'nın yönetirken de göstereceğinizden kuşkumuz yok.
Dikkat çekiyoruz yani. Kesinlikle eminim. Bu konuda kendime çok güveniyorum.